Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Acer Nitro 5 serisinden çok güzel bir dizüstü bilgisayara bakacağız arkadaşlar. Ben kutuyu açtım. Bilgisayarın hem görüntüsü çok güzel, hatta şu an masamın üstünde duruyor. Hem de özellikleri iyi, fiyatı da oldukça bence kendi rakiplerine göre uygun. Acer marka imajı açısından belki Asus'ların, MSI'ların ya da HP bilgisayarlarının daha gerisinde olabilir. Ancak kesinlikle hem tasarım hem de ısı yönetimi açısından MSI ya da Asus'un tepe seviye bilgisayarlarını ayırıyorum tabii ki onlarda, ama fiyat da çok farklı yerlere gidiyor. Yani bu fiyat bareminde bence en iyi serilerden bir tanesi Acer'ın ürettiği bu Nitro 5 serisi. Bu bilgisayarın satış sitelerindeki yorumların altında ısınmayla alakalı bazı yorumlar gördüm. Arkadaşlar bu bir dizüstü bilgisayar. Üzerine 4060 ekran kartı var. Emin olun ki hangi makine, hangi seri alırsanız alsın Asus'un ROG veya MSI'nin üst seviye bilgisayarlarını kastetmiyorum ki onlarda bile belli bir dereceye kadar sıcaklık olacaktır. Bu kasa yapısıyla, bu incelikle ısı yönetimi konusunda en iyi serilerden bir tanesi bence Acer'ın Nitro 5 serisi. Ben HP'nin Victus serisini kullandım. Gigabyte'ın Cleo kasalı, o problemli biliyorsunuz, çok ısınan bilgisayarlarını kullandım. HP Omen serisinden yine test ettiğim bilgisayarlar var. MSI'nin Thin diye geçen ince serilerini kullandım. Yani benzer donanımda pek çok farklı markanın cihazlarını birebir test etme şansım oldu. Acer'ın bu serisi bence kendi fiyat bariyerindeki diğer markalarla karşılaştırıldığında kesinlikle birkaç adım öne çıkıyor. Üstelik diğerlerinden her zaman birazcık daha hesaplı oluyor. Bilgisayarımızda neler var? i7 12650H işlemci var bu bilgisayarda. 12700H ile karşılaştırıldığı zaman hemen hemen aynı seviyedeler. 16 GB'lık DDR5 RAM ile geliyor. Tabi bilgisayarda 2 slot olduğunu düşünüyorum. Bu RAM umarım tek bir 16 GB, yani 2x8 şeklindeyse upgrade için diyelim ki 32 GB yapmak istiyorsunuz. 2 tane 8'i söküp 2 tane 16 takmanız lazım. Ama eğer ki tek bir 16 varsa yanına bir 16 daha ekleyerek çok daha hesaplı bir şekilde RAM'inizi 32 GB'e çıkarabilirsiniz. Buna bakacağız. 1 TB'lık bir M.2 SSD ile geliyor. Bu M.2 SSD'nin hızlarını merak ediyorum. Yani PCI Express 4 mü kullanmışlar, 3 mü kullanmışlar? 3500 MB saniyelere mi takılacağız yoksa 7000 MB bölü saniyelere çıkabilecek miyiz? Onu merak ediyorum. İçinde ikinci bir M.2 yuvası, hatta bir 2,5 inçlik SATA yuvası da var mı? Onları merak ediyorum. Muhtemelen SATA yuvası var çünkü kutunun içinden SATA için kablo da çıkıyor. Biliyorsunuz pek çok bilgisayarın içinde SATA yuvası var. Ancak o yuvayı anakarta bağlayabileceğiniz, yani diskinizi anakarta bağlayabileceğiniz bir kablolama için mutlaka servise ulaşmak zorundasınız ve ciddi paralar istiyorlar. Acer'ın kutusundan o kablo ve vidalar çıktığı için ben yuva olduğunu düşünüyorum. Yine bilgisayarımızın kapasitesini arttırabilmek için bunlar önemli detaylar.
Bugünkü videoda neler olacak? Bir kere kutudan çıkmış bilgisayarın şöyle bir kasasını inceleyeceğiz. Alt kapağını kaldıracağız. Alt kapağını kaldırıp bu merak ettiğimiz sorulara yanıt bulmaya çalışacağız. İçindeki adaptörün verdiği gücü merak ediyoruz. Çünkü bazı bilgisayarlarda, oyuncu bilgisayarlarında dahi düşük wattlı adaptör çıkıyor. Siz adaptör takılıyken dahi tam güçlü oyun oynadığınızda şarjınız azalıyor ve bitme noktasına kadar gelebiliyor. İşte böyle güçlü bilgisayarları besleyebilmek için güçlü adaptörlere ihtiyaç var. Ona bakacağız ve içindeki pilin kapasitesini ölçeceğiz. Ben bu bilgisayarla oyun testi yapmayacağım çünkü oyun testleri çok fazla var. Yani bilgisayarın performansını oyun testlerine bakarak hemen bulabiliyorsunuz. YouTube'da bununla alakalı binlerce video var. Ama içindeki genişleme yuvaları, adaptörü kaç watt, pili kaç watt, bunları görmek için pek fazla alternatifiniz yok. İşte ben bu konulara eğilmeyi seviyorum. Dediğim gibi performans testi 1000 tane varsa 1001. yapmaya bence gerek yok diye düşünüyorum. Çok fazla girişi uzatmadan da detaylara geçmek istiyorum. Evet, kasanın kapağını kaldırdık. Bilgisayarın içi bu şekilde ama öncelikle size adaptörünü göstermek istiyorum. Oldukça büyük ve ağır bir adaptör ve güzel tarafı tam 330 watt güç verebiliyor arkadaşlar. Bu da şu anlama geliyor. Bu tarz güçlü bilgisayarlarda eğer adaptörün verdiği güç daha düşük olursa bilgisayarı tam güçte çalıştırdığınızda fişte takılı olsa dahi batarya azalıyor. Bu noktada 330 wattlık bir adaptörle gelmesi çok büyük bir avantaj. Pil değerimiz de burada gözüküyor. 3733 mAh'lik bir bataryası var. Bu da açıkçası biraz beklentilerin altında. Yani bu tarz güçlü bir bilgisayarda daha büyük bir batarya gerekir diye düşünüyorum ama şöyle baktığımız zaman da soğutuculardan, ikinci hard disk yuvasından pek de yer kalmamış gibi gözüküyor. Bilgisayar bizde bir laptopta görebileceğimiz maksimum genişleme seçeneklerini verebiliyor. Bakın burada birinci M2'miz var. 1 TB'lık bir M2 burası. Bunun altında RAM'lerimiz var. Hemen kaldırmak istiyorum. RAM kapağını kaldırdığın zaman buradaki görüntü hoşumuza gidiyor. Neden? Çünkü tek bir 16 GB'lık RAM kullanılmış. Diğer yuva boş. Hemen bir 16 daha takarak 32 GB yapma şansımız var. Daha fazlasına ihtiyacınız varsa buradaki 16'yı çıkararak 2 x 32 GB'da RAM takabilirsiniz. Dediğim gibi 1 TB'lık M2'miz burada. Burada bir M2 yuvası daha boş. Buradan bu tarafa doğru takıyorsunuz. Şurada kablo ucundaki plastik parçalar belki size engel olabilir diye düşünebilirsiniz. Ancak zaten birazcık yüksek olduğu için şuradaki vidaya rahatça vidalamanız mümkün. Ayrıca 2,5 inçlik disklere takabileceğimiz de bir yuva var. Bu da güzel. Ama şunu sorabilirsiniz. Buraya taktığımız diski nereye bağlayacağız? Çünkü ortada takılacak bir yer yok. Ama işte güzel yanlardan bir tanesi Acer'larda en sevdiğim şeyler. Bakın kutunun içinden SATA diskleri takabileceğimiz böyle bir kablo. Bu kablonun ucu şuraya giriyor. Bir ucu diskin üstüne takıyorsunuz. Ayrıca yine diski vidalamamız için de içinden gerekli vidalar çıkıyor. Biliyorsunuz diğer markalarda pek bu aparatları göremiyorsunuz. Mutlaka servisten gidip almanız, hatta servise taktırmanız gerekiyor. Ancak Acer bunları kutu içeriğine koyarak bir kere daha takdirimizi kazanıyor. Soğutma bloğu da oldukça büyük yapısı da dikkatimizi çekiyor. Burada iki tane soğutma fanı var.
Bir tanesi sağdan, bir tanesi soldan çıkış vermiş. Ayrıca alt kapağın altında da hava almaları için yeterli bir alan mevcut. Klavye bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şurada hemen çıkarılması gereken etiketleri görebiliyorsunuz. Bu etiketlerin amacı aslında showroom'a gelen insanların çok hızlı bir şekilde bilgisayarla alakalı bilgi sahibi olabilmesini sağlamak. Ancak genelde kullanımda da o etiketlerin sökülmediğini biliyoruz. Benim genelde bir laptop kullanmaya başlamadan önce ilk yaptığım şey bu etiketleri sökmek. Bu şekilde bir BIOS'u var. Acer yıllardır kullandığı Insight H20 BIOS arayüzü bu şekilde gözüküyor. Ekran dikkatinizi çekecek 165 Hz'lik 3 milisaniye Full HD bir ekranımız var. Klavyenin renkleri tabii ki işletim sistemi kurduktan sonra ayarlanabilecek. Üst kapak bu şekilde. Acer logosunu görüyorsunuz. Buradaki çizgiler oldukça güzel bir hava katmış. Bilgisayarın sol tarafında Kensington kilidi, hemen yanında egzoz çıkışımız mevcut. Onun yanında gigabit destekli Ethernet portumuz, bir USB 3 portumuz ve son olarak da tek porttan hem kulaklık hem mikrofon desteği veren 3.5 mm'lik jack çıkışımız mevcut. Arka tarafta iki tane havalandırma çıkışımız var ve şurası dikkatinizi çekmiştir. Bu aradaki mesafe buradan çıkan sıcak havanın monitöre gitmesini engellemek için konuluyor. Bu da ekranı ısınmalardan koruyor. Ayrıca arka tarafta adaptör girişimiz, bir adet Type-C portumuz ve bir de HDMI çıkış mevcut. Bilgisayarın sağ tarafında güç ve aktivite ledleri, iki tane yine USB 3 destekli portumuz ve bir egzoz çıkışı daha mevcut. Windows kurulumu tamamladık. Daha önce de karşımıza geldiği üzere Windows'u kurarken diski görmedi. Bununla alakalı geçmişteki Acer kurulum videolarını göz atabilirsiniz. Kendi sitesinden driver'ını indirerek açılış ekranında driver'ı gösteriyoruz ve sonrasında kurulum tamamlanıyor. Yine daha önce rast geldiğimiz üzere driver'ların olduğu bir partisyon ayırmış Acer. Şöyle bilgisayara girdiğimiz zaman D sürücüsünü driver'lara ayırmış. Windows'u kurarken bu bölümü silmediğiniz takdirde buradan hızlı bir şekilde driver'larınızı kurabiliyorsunuz. Autorun klasörün altında, Autorun X'in altında Autorun X diye bir dosya var. Onu çalıştırdığınız zaman burada sürücüleri, uygulamaları veya el kitaplarını görebilirsiniz. Sürücüleri sırayla kurmanız gerekiyor. Bayağı uzun bir liste. Bazıları yeniden başlatmak gerektirdiği için işlem birazcık uzun sürüyor. Sonrasında da uygulamalara geçebilirsiniz. Bilgisayarın tüm kurulumları bitti. Bütün driverları ve güncellemeleri de yükledim arkadaşlar. Aynı zamanda Acer'ın sunduğu uygulamaları da yükledim. Hemen onlardan bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi bence çok güzel bir uygulama. Acer'ın Care Center adlı uygulaması. Bu uygulamada cihazınızın hakkında bilgiler alabiliyorsunuz. Bu arada ben bir 8 GB daha RAM taktım. 24 GB oldu. Aynı zamanda benim için gerçekten önemli olduğunu düşündüğüm pilin sağlığını arttırma amaçlı şarj sınırını buradan ayarlayabiliyorsunuz.
Bu olay ne işe yarıyor? Pil ömrünü uzatmak için kapasite %80 üzerinde olduğunda pili şarj etmeyi durdur. Hiçbir zaman %80'den daha fazla pili şarj etmiyor. Bu sayede batarya ömrünün uzadığını söylüyor Acer. Bunu pek çok marka da şu an yapıyor biliyorsunuz. Ancak Acer'daki güzel tarafı buradaki uygulama üzerinden kapatıp açabiliyor olmanız. Bazı markalarda bunu BIOS'tan kapatabiliyorsunuz. Yani düşünün, sistemi kapatıp BIOS'a girip oradan bu özelliği devre dışı bırakmanız gerekiyor. Diyelim ki dışarı çıkacaksınız, batarya ihtiyacınız var. Bu özelliği kapatıp %100'e kadar şarj edip dışarıda işinizi gördükten sonra eve geldiğinizde tekrar bunu açabilirsiniz. Aynı zamanda burada pil sağlığını denetleyebildiğimiz bir bölüm var. Şu an ben denetledim. İyi olduğu ortaya çıktı. Bakın kontrol ediyor diyor. Hızlı bir şekilde bitiriyor. Son seçenekte pil kalibrasyonu. Onu da mutlaka yapmanızı öneriyorum. Bu işlem uzun sürdüğü için ben şimdi yapmayacağım. Ancak şu şekilde ilerliyor. Önce pili %3'e kadar şarj ediyor. Sonra %3'e kadar düşürüyor. Ondan sonra tekrar %100'e kadar şarj ediyor. Bunu yapmak vakit alıyor. Ancak ileride pille alakalı bir sorun yaşarsanız kalibrasyonu mutlaka tavsiye ediyorum. Yine bu sayfada bilgisayardaki SSD ve bellekleri kontrol edebiliyorsunuz. Gereksiz dosyaların silinmesinden açılıştaki çalışan uygulamaları kapatmaya kadar pek çok işlemi Acer Care Center'da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyorum. Yine Acer'la beraber gelen güzel bir uygulama NitroSense de bilgisayara yüklendi. NitroSense ilk çalıştırdığınızda karşınıza fanları ayarlayabildiğiniz bir ekran çıkıyor. Burada maksimum alabilirsiniz. Bakın ses değişecek. Bu cihazda fan hızları 7500 devire kadar çıkabiliyor ya da siz bunu manuel olarak kendiniz ayarlayabilirsiniz. İşte işlemci şu seviyedeyken fanlar bu hızda dönsün gibi ayarlama şansınız var. Burayı otomatikte bırakmak en sağlıklısı gibi geliyor bana. Ayrıca bilgisayarın çalışma modlarını da buradan ayarlayabilirsiniz. Sessiz mod, yani ofis işleri yapacaksanız bu ayarı sessiz mod alabilirsiniz. Oyun oynayacağınız zaman performansı alabilirsiniz. Varsayılan kısmı ise dengeli dediğimiz mod. Ayrıca burada işlemcinin ve ekran kartının sıcaklıklarını ayrı ayrı görmeniz mümkün. Klavyemiz ışıklı biliyorsunuz. Işık ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. İşte Fenerli arkadaşlar sarı lacivert yapabilir. Galatasaraylı arkadaşlar sarı kırmızı yapabilirler. Yaptığınız değişiklikler anında klavyeye yansıyor. Ayrıca burada statik ve dinamik gibi iki ayrı modumuz var. Statikte ışıklar sabit yanarken dinamikte çeşitli efektler sağlayabiliyorsunuz. Bakın buraları değiştirebiliriz. Dalga efekti. Bunu hızını ayarlama şansımız var. Şöyle arttırayım. Daha hızlı dalgalar oluşsun. Yakınlaştır efekti. Kayma efekti. Bakın yönü de değiştirebiliyormuşuz. Sağa doğru ya da sola doğru kaydırabiliyormuşuz. Ve neon efekti. Neon efektinde renk seçemiyoruz. Ancak diğer efektlerde renk seçme şansımız var arkadaşlar. Şöyle atıyorum, yeşil yapalım. Buradaki renkleri değiştirirseniz efekte kullanacak renk de değişebilir. Burada Temel renkler karşımızda, ancak RGB olarak tüm renkleri seçme şansınız var. Belli bir süre işlem yapmadığınız zaman klavye otomatik olarak ışıklarını kapatıyor. Şuradaki menüye tıkladığınızda da ses profillerini seçebiliyorsunuz. Genel, FPS, spor, filmler, müzik ve ses seçilebiliyor. Bakın burada yine güzel bir özellik var. İstiyorsanız dahili ekran kartını sürekli olarak devre dışı bırakabiliyorsunuz. Bu pek çok oyuncunun aradığı bir özellik. Çünkü dahili ekran kartının devre dışı kalması demek tüm uygulamalarda özel bir ayar yapmadan tamamen her zaman harici ekran kartı yani Nvidia'nın kullanılması anlamına geliyor. Ve Acer'ın sosyal e-spor platformu Planet 9'a da katılabiliyorsunuz. Şu an Wi-Fi kapalı, herhangi bir güncelleme yapmıyor. Minimum disk aktivitesiyle içindeki diskin performansını test etmek istiyorum. Crystal Disk Mark'a tıkladım. All diyerek bütün testleri yapıyorum. Crystal Disk Mark testinin sonuçları bu şekilde arkadaşlar. Oldukça güzel veriler. 6.5 GB bölü saniye okuma, 5 GB bölü saniye yaklaşık yazma hızımız var. Bu da PCI Express 4 uyumlu bir M.2 SSD'ye sahip olduğumuzu ve tabii ki yuvanın da bu hızı desteklediğini gösteriyor. Yalnız buradaki şu ikinci veri, yazma verisinin yüksekliği gerçekten şaşırtıcı. Umarım bu veri doğrudur. Son olarak da Furmark testi yapacağım. Testi başlatmadan önce bilgisayarı performans moduna almak istiyorum ki tam güç çalışsın ve ısınmaları takip edelim. Hemen ekran kartının stres testini başlatıyorum. Furmark testinde şunu ararız arkadaşlar. Şuradaki ısı çubuğunun çok dalgalanmadan belli bir periyotta gitmesini isteriz. Aynı zamanda şu minimum ve maksimum FPS'lerin de kararlı olmasını, ortalamanın da maksimuma yakın olmasını bekleriz. Bu bize şunu gösterir. Ekran kartı sıcaklıktan dolayı herhangi bir şekilde güç kaybı yaşamıyor. Fan sesleri kulağınıza kadar geliyordur. Birazcık gürültülü çalışsa da Acer'ın Nitro 5'in fanları ekran kartını arzu edilen sıcaklıklarda tutabiliyor. Bu da yeterli bir soğutmaya sahip olduğumuzu bize gösteriyor. Zaten bu fan sesi hangi marka model alırsanız alın aynı şekilde kulağınıza gelecektir. Aynı şekilde işlemciyi de strese sokarak kaç derecede çıktığını görmek istiyorum. 8 çekirdek 16 thread'e sahip işlemcimiz şu an tam güçte çalışıyor arkadaşlar. Şurada da işlemcimizin sıcaklığını görme şansımız var. Soğutma sistemi daha düşük bir fan devriyle şu an işlemci 90 derecelerde rahat bir şekilde tutabiliyor. Az önce ekran kartındaki yüksek gürültü açıkçası şu an yok. Daha sessiz bir şekilde işlemciyi soğutabildiğini görüyoruz. Videoyu da bu ekrandayken kapatmak istiyorum. Acer Nitro 5 serisinden 4060 ekran kartlı i7 işlemcili ve 16 GB DDR5 RAM'e sahip dizüstü bilgisayarını tanıdığımız videomuzun sonuna geldik. Bu cihaz birkaç gün daha bende kalacak. Cihazla alakalı ekstra sorularınız olursa aşağıdaki yorumlardan bana yazabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı kanala davet etmeyi ve videoları onlarla paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Katıl yaparak desteğinizi arttırabilirsiniz. Soru cevap bölümümüz var. Soru cevap Bölümleri her hafta pazartesi günü yayınlanıyor. Orada yayınlanmasını istediğiniz sorular varsa lütfen şu an ekranda görmüş olduğunuz adresten bana mail atın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.